Herkese merhaba arkadaşlar. Ortaya Karışık kanalında hoş bulduk hepinizi. Sizler için güzeller güzeli oyuncumuz Sıla Türkoğlu'nun ailesiyle çektirdiği çok özel fotoğraflardan yeni bir video ile yine sizlerle beraberiz. Anne ve baba- babasıyla güzel doğum günü geçiren güzel oyuncumuz ve bu özel görüntüleri sizler için paylaştı. Ve bu güzel ve özel kareleri sizler için hazırlayıp sunmaya devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için Ortaya Karışık kanalımı izleyip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Muhteşem görüntüleri, muhteşem paylaşımları kanalımda izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın.